Bileşik önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir? Burada P ise Q'yu görüyoruz ve P ise Q'nun P'nin değili veya Q'ya denk olduğunu biliyoruz. Böylece ise bağlacıyla kurulmuş bir önermeyi veya bağlacıyla kurulmuş bir önermeye bu denklik sayesinde çevirebiliyoruz. O halde yazarsak P ise Q yerine P'nin değili veya Q. Arada ve bağlacımız var. Burada De Morgan kuralını kullanabiliriz. Parantezin dışında değil işaretini görüyoruz. O halde P'nin değili, aradaki bağlacı değiştiriyoruz. Ve bağlacını veya yaptık. Q'nun değili. Böylece elde ettiğimiz ifadeye baktığımızda hem burada hem de burada P'nin değili önermesini görüyoruz. Burada dağılma özelliğinin uygulandığını düşünebiliriz. Şöyle ki bu ifade P'nin değili veya Q ve Q'nun değiline denktir. Dağılma özelliğini uygulayarak yeniden yukarıdaki ifadenin aynısını elde edebileceğimizi görelim. P'nin değili veya Q, bunu burada görüyoruz. Sonra aradaki bağlaç ve bağlacı, aradaki bağlaç burada da ve bağlacı, P'nin değili veya Q'nun değili, onu da burada görüyoruz. Evet, belirttiğimiz gibi yukarıdaki ifade buna denktir. Burada da Q ve Q'nun değilini görüyoruz ki bu sıfıra denktir. Ve bağlacında önermelerden birinin yanlış olması sonucun yanlış olması anlamına geliyordu. Q ve Q'nun değil önermelerinden biri yanlış olacağı için sonuç sıfır olur. Burada P'nin değili var. O halde P'nin değili veya sıfır oldu ki sıfır veya bir önerme o önermeye denk oluyordu. Yani bu da P'nin değiline denk olur. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi bir gerektirmedir? İse bağlacıyla kurulmuş bir önerme görüyoruz. Bir bileşik önerme. İse bağlacında sonucun yanlış olması için ilk önermenin, yani soldaki önerme olarak ifade edebiliriz, doğru. Sağdaki önermenin de ikinci önermenin de yanlış olması gerekir. Yani bir ise sıfırın sıfır olduğunu biliyoruz. Böylece P önermesinin doğru olduğunu anlıyoruz. Ve Q veya R'nin değili de sıfıra denk olmalı. Burada da veya bağlacıyla kurulmuş bir önermenin sonucunun yanlış olduğunu görüyoruz ki veya bağlacında sonucun yanlış olması için önermelerin ikisinin de yanlış olması gerekiyordu. O halde buradan Q'nun yanlış olduğunu elde etmiş oluyoruz. R'nin değili yanlış olduğuna göre R de bir olmalı. Soruda aşağıdakilerden hangisi bir gerektirmedir diye soruluyor.
P ise Q önermesinin doğruluk değeri bir ise bu koşullu önermeye gerektirme denir. İse bağlacıyla kurulmuş bir önermenin sonucu doğru olursa bu önermeye gerektirme diyeceğiz. O halde seçeneklere baktığımızda ise bağlacıyla kurulmuş önermeler görüyoruz. Bu önermelerden hangisinin sonucu doğru ise bu bir gerektirme olacak. A seçeneğiyle başlarsak P ise Q'ya baktığımızda P'nin doğruluk değerini bir olarak elde etmiştik. Q'yu da sıfır olarak. O halde burası bir ise sıfır oldu, oldu ki bunun sonucunun sıfır olduğunu biliyoruz. O halde bu bir gerektirme değildir. R'yi bir olarak elde etmiştik. Q'da sıfır. bir ise sıfır, sıfıra denktir. Dolayısıyla bu bir gerektirme değildir. Q'yu sıfır olarak elde etmiştik. O halde değili bir olur ise R'yi bir olarak elde etmiştik. Değili sıfır olur. bir ise sıfır, sıfıra denktir. O halde bu bir gerektirme değildir. R'yi bir olarak elde etmiştik. P'yi bir, değili sıfır olur. bir ise sıfır, sıfıra denk olduğundan bu da bir gerektirme değildir. E seçeneğine baktığımızda Q'yu sıfır olarak elde etmiştik. Değili bir, R'yi de bir olarak elde etmiştik. bir ise bir, bire denk olacağından bunun bir gerektirme olduğunu söyleyebiliriz. Önermesinin değili aşağıdakilerden hangisidir? Her niceleyicisinin değilinin bazı, bazı niceleyicisinin değilinin de her olduğunu biliyoruz. Böylece bu önermenin değilini alırken her niceleyicisi kullanıldığına göre değilini aldığımızda bazı niceleyicisini kullanmalıyız. O halde her x tam sayısı için şeklinde okuyabileceğimiz bu kısmı değilini aldığımızda bazı x tam sayıları için şeklinde olur. Buradaki işaretin büyük veya eşit olduğunu görüyoruz ki büyük veya eşit işaretinin değili de küçüktür şeklinde olur. Böylece buradaki ifadeyi de x kare eksi x küçüktür sıfır şeklinde yazıyoruz. Böylece bütün x tam sayıları için x kare eksi x büyük ve eşit sıfır önermesinin değili bazı x tam sayıları için x kare eksi x küçüktür sıfır şeklinde olmuş oldu. Bazı gerçek sayıların mutlak değeri kendisine eşittir önermesinin değili aşağıdakilerden hangisidir? Bazı gerçek sayılar ifadesi kullanıldığına göre bazı sembolünü kullanıyoruz. Bazı x gerçek sayıları için mutlak değeri, yani mutlak değer x kendisine yani x'e eşittir dendiğine göre eşittir diyoruz. Bu önermenin değilini aradığımıza göre o halde bazı niceleyicisinin değili her oluyordu. O halde her x reel sayısı için şeklinde okuyabiliriz. Eşittir işaretinin değili de eşit değildir olduğuna göre mutlak değer x eşit değildir x şeklinde yazabiliriz. Şöyle okuyabiliriz. Bütün x reel sayıları için sayının mutlak değeri kendisine eşit değildir. Bunun da B seçeneğinde verildiğini görüyoruz.
Deniz iyi bir öğrenci ise Deniz ödevlerini yapar. Koşullu önermesinin karşı tersi aşağıdakilerden hangisidir? P ise Q önermesinin karşı tersi Q'nun değili ise P'nin değili şeklindeydi. Yani P ise Q biçimindeki bir önermenin karşı tersini alırken şu şekilde ifade edebiliriz. Önermelerin yerlerini değiştiriyoruz. Q önermesi bu tarafa, P önermesi bu tarafa geçiyor ve önermelerin değillerini aldığımızı görüyoruz. O halde burada Deniz'in iyi bir öğrenci olduğu kısmı P önermesiyle gösterirsek arada ise bağlacı olduğuna dikkat edelim. Deniz iyi bir öğrenci ise, şu şekilde ise bağlacını da gösterelim. Deniz ödevlerini yapar kısmını da Q önermesi olarak düşündüğümüzde P ise Q önermesinin karşı tersini alırken önermelerin yerlerini değiştiriyoruz. Q önermesini bu tarafa alacağız. P önermesini bu tarafa ve önermelerin değillerini alacağız. O halde Q önermesi Deniz ödevlerini yapar olduğuna göre Q'nun değili Deniz ödevlerini yapmazsa şeklinde yazılabilir, düşünülebilir. Ve P önermesi Deniz iyi bir öğrenci şeklinde ise P önermesinin değili de Deniz iyi bir öğrenci değildir şeklinde ifade edilebilir. O halde A seçeneğindeki Deniz ödevlerini yapmazsa Deniz iyi bir öğrenci değildir önermesi verilen önermenin karşı tersidir diyebiliriz. Önermesinin karşıtı yanlış ise P Q R önermelerinin doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? P ise Q önermesinin karşıtı Q ise P oluyor. Yani önermelerin yerlerini değiştirdiğimizi ifade edebiliriz. Karşıtını alırken Q önermesi bu tarafa, P önermesi de bu tarafa geçiyor. O halde bu önermenin karşıtı içinde önermelerin yerlerini değiştirirsek Q önermesini bu tarafa, P veya R'nin değili önermesini de bu tarafa alırsak bu önermenin karşıtının yanlış olduğu ifade edildiğine göre denktir sıfır diyelim. Koşullu bir önermenin yanlış olması için birinci önermenin yanlış, ikinci önermenin de doğru olması gerektiğini biliyoruz. Ancak bir ise sıfır, sıfıra denk oluyordu. Diğer tüm durumlarda ise bağlacıyla kurduğumuz önermeler doğru oluyordu. Böylece Q'nun doğru olduğunu elde etmiş oluyoruz. P veya R'nin değili sıfır olduğuna göre veya bağlacıyla kurulmuş bir önermenin sonucu sıfır ise önermelerin her ikisinin de yanlış olması gerektiğini biliyoruz. O halde buradan P de sıfır olmalı, R'nin değili de sıfır olmalı. Böylece P'nin sıfıra denk olduğunu elde etmiş olduk. R'nin değili sıfır ise R önermesinin de doğru olduğunu anlıyoruz. O halde P Q R önermelerinin doğruluk değerleri sırasıyla P sıfır, Q bir, R'de bir olduğuna göre sıfır, bir, bir şeklinde olur. Bu da B seçeneğinde verilmiş. Açık önermesinin doğruluk değerleri toplamı kaçtır? Verilen eşitsizliği çözersek eksi biri eşitsizliğin diğer tarafına aldığımızda burası elli olur. iki x kare küçük veya eşit elli. Her iki tarafı iki ile böldüğümüzde x kare küçük veya eşit yirmi beş olur. Karesi yirmi beşten küçük olan sayılar eksi beş ile beş aralığındaki sayılardır. Eşitlik verildiği için biz de eşitlik koyuyoruz. Böylece x'in eksi beş ile beş arasında olduğunu eksi beş ve beş de dahil olmak üzere elde etmiş olduk. X'in pozitif doğal sayı olduğu burada ifade edildiğine göre bu aralıktaki pozitif doğal sayılarında bir, iki, üç, dört ve beş olduğunu biliyoruz. O halde açık önermesini doğru yapan x değerleri için bir, iki, üç, dört, beş elde ettiğimize göre bunların toplamını hesapladığımızda on beş olur. Önermesinin değili aşağıdakilerden hangisidir? Önermenin değilini alırken De Morgan kuralını kullanabiliriz. Arada veya bağlacını görüyoruz. O halde bütün x doğal sayıları için x artı bir eşittir üçün değili. Aradaki bağlacı değiştiriyoruz ve bazı x reel sayıları için x kare eksi bir büyüktür sıfır önermesinin değili şeklinde yazabiliriz. De Morgan kuralını kullandık. Şimdi bu önermelerin değillerini alırsak burada her niceleyicisi kullanıldığına göre bunu bazı yapıyoruz. Bazı x doğal sayıları için ve buradaki işaret de eşittir olduğuna göre bunu da eşit değildir yapıyoruz. X artı bir eşit değildir üçtür. Aradaki bağlacımız ve burada bazı niceleyicisi kullanıldığına göre bunu her yapıyoruz. Her x reel sayısı için, bütün x reel sayıları için arada büyüktür işareti kullanıldığına göre bunu da değilini aldığımızda küçük veya eşit yapmalıyız. X kare eksi bir küçük veya eşittir sıfırdır şeklinde elde etmiş oluruz. Bunun da A seçeneğinde verildiğini görüyoruz.